Herkese merhabalar. Şimdi Daniyel Uslu amcamızla sohbetimize başlayacağız. Kendisi tanıyorsunuz. Birçok arkadaşımız tanıyordur veya köylümüz hepsi.
Kümmetova, Kümmetova.
Kümmetova, aynen Kümmetova herkes tanıyor. Daniyel Uslu dediğin zaman bilmeyen insan neredeyse yok denecek kadar azdır. Şimdi kendisiyle böyle bir sohbet etmek istiyorum. Hakikaten yıllardır hep aklımdaydı. Çok bizim için çok kıymetli bir abimiz. Bir takım sorular yönelteceğiz kendisine. Bakalım bize neler söyleyecek, neler anıları, buradaki yaşamı, bu işe nasıl başlamış, nedir ne değildir hepsini kendi ağzından dinleyelim inşallah. Amcam şimdi kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben Daniyel Uslu. 1958 doğumlu. Deveci köyünde <laughs> doğumlu.
Tamam.
Ondan sonra bu işe mesela biz manifestacılık yapıyorduk. Bakkaliye manifestacılık yapıyorduk.
Evet.
Pazarcılık yaptık.
Hı hı.
Pazarları geze geze sırtımda balya taşıyarak sırtlarım yağ oldu.
Evet.
Sene 74 oldu. Babam dedi ki biz dedi bir minibüs alak dedi. Minibüsü de aldık Bazanbaş köyünden. 74'ün 11. ayda minibüsü aldık.
Hı hı.
Hem pazarcılığımıza devam ettik. Hem yolcu taşıdık. Çekerek olsun, alıcı olsun, dile sorun hiç fark etmez.
Hı hı.
Oralara yolcu da ehliyet yok. 81'e kadar.
Evet.
Ehliyetsiz yolcu taşıdık.
Hı hı.
Pazarcılık yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra 81'de 83'te Ankara'ya bir eline aldık. Durak Çavuş'la ortak.
Evet.
Onunla 8 sene çalıştık Ankara'ya.
Hı hı.
Köyden aldık Ankara'ya, Ankara'da köye yolcu dağıttık, yolcu topladık, evlere bıraktık, evlerden aldık. 88 sene orada çalışınca baktık kalan tadı kaçıyor. Ben dedim kendime şey yapayım dedim.
Tek başıma çalışayım.
Tek başıma olayım dedim. Ondan sonra tek başıma da aldım arabayı.
Evet.
81'den 93'ten 99 2005 biraz minibüse çalıştık. Biraz otobüse çalıştık.
Hı hı.
En sonunda bir yine tekrar bir Iveco aldık, Dal aldık.
Evet.
Onu da bıraktık. 2012'de transit aldık.
Hı hı.
Devam ettik ki 2018'in 9. ayına kadar.
Hı hı.
2018'in 9. ayında ben dedim kalan bu oğlum, bu işler bizden bitiyor.
Evet.
İşlerin tadı tuzu kalmadı. Herkes kendi yoluna.
Evet.
Yani diyeceğim 74, 2021, 45 sene bu yollarda direksiyon salladık.
45 sene bu evet evet bu evet bu köyün
Başımıza da gelmeyen kalmadı. Adam da düşürdük. Kurbanlık düşürdük.
evet. <laughs>
Çocuk merdivene asılmış, 2 gün karakolda da yattım.
<laughs> On, evet, onla,
Ya başımıza olmayan gelmedi. Her şey başımızdan geldi ama çok şükür kazasız belasız atlattık, bıraktık gitti.
evet. Hı hı.
Bizim mevzu böyle başladı amcacığım.
Aynen, aynen. <clears throat> Aynen. Şimdi onu da şey yapacağım. Bu meslekten başka hiçbir mesleğe ilgi duydun mu? Bu şoförlükten başka.
Hiç duymadım amca.
Hiç duymadın.
Duymadım.
Hep bu şekilde diyorsun. Bu şoförlükle devam ettin yani.
Aynı bu şekilde böyle babam oku dedi, okumadı. Bir de sene 70-71'de Çorum'da İmam Hatip'te okuduk.
He. Ha.
Okuduk ondan sonra okuduk, biz kafa çalışmadı. Bir de sonra ev ekmek yok, aş yok.
Hı hı. Hı.
Burada anne baba burada. Bir öğrencisi ne yiyecek ne içecek. Aç kaldı, su kaldı, bıraktık yani okumadık daha doğrusu değil.
Evet. Hı hı. He.
Öyle oldu yani.
Öyle gitti. Evet. <clears throat> Başka unutamadığın anıların tabii bunları saymakla bitiremeyiz ama bizim bildiğimiz kadarıyla böyle bir iki sende ciddi manada unutamadığın anılarından birkaç tanesini şöyle kısa öz alabiliriz.
Bitiremez. O bitmez ya.
Mesela benim bildiğim bir tanesi trafik polisi mevzusu varmış.
Tamam. Tamam. Bundan şimdi Arife günüydü. Arife sabahtı. Eline 20 kişilik arabaya 45 kişi bindirdik. Yani 2 saat fazla. Bindire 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 kapıyı kapattık. Şeye geldik. 45 kişi arabada yolcu var. Yahşihan, Kırıkkale Yahşihan yoluna geldik.
Evet.
Polis dedi dur dedi. Durduk. Geldi arabanın önüne. Bir baktı şöyle. Dedi. Bu ne dedi ya? Bu ne dedi ya? Dedik ne var bayram şeyi? Herkes anasına babasına gidiyor. Biz götürme zorla biniyorlar dedi.
Evet.
Rahmetli Hacı Biş de vardı.
Hı hı.
Rahmetli oldu Hacı Biş de vardı. Ön kapının ortasında oturuyordu.
Allah rahmet etsin.
Hemen oradan dolandı kapıyı açtı. Kapıyı açmadan Hacı Biş ayağına düşünce vay anam dedi. Ayaklarım gitti dedi. Hopladı polis. Hoplayınca dedi ki boşalt arabayı dedi. Ondan sonra <laughs> boşalt arabayı dedi. <clears throat> Boşalttık. Ondan sonra bu şekilde dedi. Bunun hepsini bindireceğim dedi. Sana dedi ceza yazmayacağım dedi.
Evet.
Bindir, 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 bindir. 40 kişiyi bindirdik. 5 kişi kaldı. Arabada da hiç yer kalmadı. Tavana kadar doldu. Balık istifi yaptık ama 5 kişiyi aldıramadık. Cezayı da yedik orada. Bu iş böyle geçti başımızdan.
Evet, evet. Bir de uyuma mevzun varmış. Onu da <clears throat> evet, onu da çok merak ediyordum.
Ha şimdi uyuma mevzusu.
Senden dinlemek isteriz.
Şimdi Arife gecesi son sefere geliyoruz.
Hı hı.
Eskiden 15 gün hiç uyumazdık. 15 gün önce. Hiç uyumazdık.
Hı.
Bayram 15 gün önce başlıyor.
Evet.
Son sefere geliyor, ben yoruldum falan. Gidemiyorum dedim. Ondan sonra hele gidersin kol aldılar, bilmem ne aldılar. Ufak tefek içe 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 geldik. Son Sungurlu'ya geçtik. Boğaz koluna yol döndüğümü biliyorum. Ondan sonra uyumuşum.
Hı hı.
Ekmekçiye kadar hiç uyumuşum. Bir de arabada dövüş oldu. Şapırtı şupurtu edince gözümü açtım ki ekmekçi beni rampaya davranmış. <laughs> Araba gidiyor, uyumuşum ben gidiyorum.
Allah'ım ya gerçekten.
Ondan sonra ne uykum kaldı ne bir şey kaldı. <laughs> Sizin gibi uykum kaçtı gitti.
Evet ya hakikaten çok çok büyük evet.
O da öyle atlattık amca, neyse. Bayram seferleri başladı. Yine böyle dolu gidiyor. Hiç uyku yok.
Hı hı.
Hastadan böyle şeye geldim, Yağlı'ya geldim. Arabada 30 kişi falan var. Orada hastalandım lokantada. Lokantaya çektim arabayı. Yolcular orada çorba içiyorlar. Lokantaya ne oldu iyi dersin. Ben dedim hastayım dedim. Yorgunluktan hastayım, bitikim dedi. Gel sen dedi Derece'yi hastaneye götüreyim dedi.
Hı hı.
Beni aldı yolcular orada durak olsun. Beni aldı hastaneye götürdü Derece'ye. Orada doktoru tanıyormuş orada, iyi doktoru. Dedi hocam böyle böyle bu da arkadaş yoldan yorgun. Buna bir bak dedi, bu dedi hastalandı falan dedi. Hoca geldi kolumu tuttu, nabzı bir yokladı. Dedi ki sen ölmüşsün dedi bana.
Evet.
Yaşayan bir hayaletsin sen. Sen ölüsün şu anda dedi, ölüsün, hiçbir şey yoksun dedi. Atar damar sende hiçbir şey kalmamış dedi.
Hı.
Hocam sen ne yapıyorsun dedim. Araba yolcu bekliyor. Sen dedi de otobüs mü kullanıyorsun böyle dedi. Otobüs kullanıyorum hocam dedi. Lokantada bekliyor yolcu dedim. Sen mi götüreceksin dedi. Ben götüreceğim kimi dedi. Ya sen ölüsün dedi. Sen nasıl götürüyorsun bu otobüsü dedi ya. Hocam yok şoförü ne yapayım ben dedim.
Evet.
Hiç kimse yok hocam dedim. Düşündü, düşündü, düşündü. Bir şart var dedi. Neymiş şu şart dedim. Dedi ki bir tabak tuz alacaksın önüne dedi. Şeker tabağı tuz dedi. Her bir 5 dakika dedi tuza dilini çalacağım. Devam edeceğim dedi. Onunla nereye kadar gidebilirsen dedi.
Hı hı.
Ondan sonra o lokantacı arkadaş dedi ben dedi Kırıkkale'de bunu götüreyim. Kırıkkale'den sen bu alsın götürsün dedi. İyi Allah razı olsun dedik. Kırıkkale'de lokantacı arkadaş getirdi. Orada ben tuzu Kırıkkale'de bindim. Tuzu önüme koydum. Çala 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 Hasanoğlan yolun oraya geldiğimi biliyorum.
Hı hı.
Orada tuz bitti. Tabak bir yana ben bir yana. Orada kaldık. Hasanoğlan yolu orada kaldık. Gittik bittik yok yani.
Evet.
Orada kaldık. Ondan sonra eskiden cep telefonu yok. Bir şey yok. Ne yapacağız? Yazın yüzünde kaldık.
Doğru.
Sonra neyse o an, şu an bu an ondan sonra oradan yolcunu binlendirdik. Şeye gönderdik aşağı Çağlayan benzinine gönderdik.
Hı hı.
Ondan sonra oradan telefon ettiler. Benim durak çavuş bacanak rahmetli.
Hı hı.
Oradan bir şoför aldı geldi.
Evet.
Şoför aldı geldi. Şoför oradan arabayı verdiler. Ben de taksiye attılar. Aldılar Ankara'ya getirdiler. Ankara'da ben saat 1 miydi neydi yattım. Ertesi gün saat 10'da kaldırdılar beni. Ben yemek yemiyorum, çay içmiyorum dedim. Yok dedi köye gidecek dedi. Kalk dedi. Sanki dedim bir saat geçti aradan. Değil 11-12 saat geçmiş aradan.
Hı hı.
Ondan sonra kalktık neyse çayımızı içtik. Geri yolcuyu aldık.
Geri dönüyor. Elmadağ'ına geldim yine hastalık.
Hı.
Elmadağ'ın bariyerler böyle dönüyor.
Evet.
Sonra Mamak'tan bir arkadaş aldı, Alacalıydı. O da tır şoförüydü.
Hı hı.
Hemen geldi abi ne oldu ya böyle böyle ben hastayım 15 gün uyumuyorum dedim. Hemen abi kaç oradan dedi. Hemen ben aldı tek koltuğa oturtturdu. Direksiyona geçti. Allah razı olsun Alacak'a da getirdi beni.
Evet.
Yolcu Alacak'a da getirdi.
Hmm. Doğru.
Dedi ki Alacak'tan sonra ben seni götüreyim köye kadar ben de geri beni kim getirecek buraya. Sen hastanı getiremem. Araba da yok zaten dedi. Buradan bana idare et dedi.
Hı hı.
Oradan Alacak'a geldim. Elimi yüzümü yıkadım. Geçtim direksiyonun başına. Ondan sonra yol daha Eskiköy, Kızıl Kalkancı, Deveci, Kışla'ya geçtim. Hastalık geri başladı.
Evet.
Kışla'nın tepeye geldim geri düştüm.
<laughs>
<laughs> Aynı gün, aynı gece.
Evet, evet, evet.
Orada yine bir aşağı indik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Ondan sonra Bazlamaca gittik, geldik.
Ha.
Ondan sonra yattık sabahına yine Ankara. Hiç kurtuluş yok ki. Öyle çalıştık abi.
Doğru, doğru. E tabii önce doğru.
Yarı, yarı, ölü yarı canı çalıştık öyle.
Önceden kimsenin araç bu kadar şey yoktu tabii ki.
Ya. Araç yok. Hiç şoför de yok. Tabii. Şoför de yok.
Yani sadece şoför yok.
Kimse bilmiyor ki.
Ulaşım olarak tek sadece siz vardınız tabii. O da tabii tercih sizden yana olduğu için tabii yoğunluk vardı.
Aynen öyle. Yani evet, öyle şeyler oldu yani.
Doğru söylüyorsun.
Başımızdan öyle şeyler geçti.
Ama evet çok güzel anılarınız var.
Bugünlere kadar şükürler olsun.
Ama bu köyümüz adına
Ama emeğimiz çok.
ben teşekkür ediyorum size.
Allah razı olsun.
Hakikaten köyümüz üzerinde çok emeğiniz var. Siz ve diğer çalışan otobüsçe Mehmet olsun, Emre olsun, diğer arkadaş işte Bekir Yalnız vardı.
Tabii. Mehmet'in de çocukları olsun, Mehmet var, Emre olsun. Tabii hepsi var, emekler var. Ya. Tabii.
O şey Esat abimiz.
Esat var rahmetli ya.
Hakikaten bunlar köyümüz için çok büyük fedakarlıklar yaptı.
Tabii.
Hani bazen bakıyorsun parayla bile olmuyor. Yani köyün özellikle güz mevsimi geldiğinde değil mi?
Tabii canım, tabii tabii.
Otobüsün üstü bir köy
Bizim bu şey hiç Türkiye'nin hiç böyle bizim buranın şeyi kadar böyle hiçbir şey yok böyle. Eve kapı var, hiçbir yerde böyle bir şey yok.
sistemi yok değil mi?
Yok hayır nerede ya sistem.
Değil mi? Evet evet. Yani o kadar o torba indir, kaldır, bindir.
Tabii.
Hakikaten çok zor işlere imza attınız. Valla bu konuda size gerçekten teşekkür ediyoruz amcam.
Sağ ol amcam, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Yani bu kadar yaptığı için teşekkür ederim.
Hep hep böyle böyle bir seninle bir sohbet etmek istemiştim. Bir kısa bir röportaj almak istemiştim.
Allah razı olsun.
O da bugüne nasip oldu.
Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Allah bundan sonra sana sağlıklı uzun ömürler versin.
Sağ ol amcam, Allah razı olsun.
Her
Emekli oldu, şükürler olsun. Devam işte.
her şey gönlünce olsun amcam.
Allah razı olsun amcam.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol amcam, durumlar böyle işte amcam işte.
Evet.